Beni çok güzel buluyorum. Zaten Milas'ta oturuyorum. Sürekli geliyoruz mesela tatillerde falan. Zaten bayramın son günü diye iki gündür buradayız. Ve gezip eğleniyoruz.
Sezon nasıl sence? Henüz yeni başladı.
Sezon daha yeni başladı muhtemelen dün acayip bir kalabalık vardı. Muhtemelen bugün de olacağını düşünüyorum. Bayram son günü.
Teşekkür ediyorum.
Ören güzel, denizi güzel, temiz. Bir de Bodrum'a nazaran fazla pahalı olmaması alt tabaka burayı tercih ediyor. Bir de her yere ulaşım olduğu için, fazla da çok kalabalık olmadığı için uygun.
Bayramın nasıl geçiyor? Ören'i nasıl buldun?
Gayet güzel bence ama çok kalabalık.
Hı hı.
Bence gayet güzel buralarda.
Yüzdün mü bol bol?
Daha yeni yüzeceğim.
Herkesi davet ediyoruz denize.
Hı hı.
Yaz sezonu. Yalnız trafik kurallarına dikkat ederek gelsin gitsin bütün hemşerilerimiz ve misafirlerimiz.
Hı hı. Nasıl geçiyor sizce? Ören'in yoğunluğu nasıl abi?
Valla yoğunluk çok iyi. Ama
Bayram bitim ne olacak bakalım.
bayramdan sonra ne olur onu bilmiyoruz yani.
Evet.
Bayramda iyiydi.
<laughs> Evet.
Biraz daha mı sakinler diyorsun?
Sakinleşir biraz daha. Yani sonuçta iyi. Deniz kenarı güzel.
Bu sezon sizin için nasıl başladı?
Şu anda iyi başladı Allah'a şükür. Bayramına bir geldik biz de. Çok iyiyiz. Şimdilik bayramdan sonra ne olacak bakalım. Hayırlısı inşallah.
Sizce Ören bu sezon nasıl olacak? Geçen sezonunuz nasıldı mesela Ören'de?
Geçen sezonumuz bayağı bir durgundu. Bu sene ne olacak bakalım.
Ören'i nasıl bulduk? Güzel, sakin.
Hı hı.
Yani kalabalıktan uzaklaşıp dinlenebileceğimiz bir yer.
Hı hı.
Arife günü geldik, çok yoğunluk yoktu. Ama bugün dönecektik dedik. Bayramın son günü yoğundur, dönmeyelim. Birkaç gün erteledik tatilimizi.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İyi tatiller dileriz.
İyi tatiller.